Avusturya'da sağlık skandalı. Türk ailenin üç çocuğu da başka babadan çıktı. Avusturya'da Türk kökenli bir aile tüp bebek tedavisi yöntemiyle sahip oldukları üç doktor kızlarının da kendilerine ait olmadığını öğrendi. Doktorun her denemede farklı donörlerden sperm kullandığı ve kızlarının babalarının aynı kişiler olmadığı belirlendi. Vorarlberg eyaletinde yaşayan Türk kökenli bir ailenin üç doktor kızlarından en küçüğü genetik olarak ailesiyle arasında olan farklılıklardan şüphelenerek D N A testi yaptırdı. Testin sonuçları ise şaşırtıcıydı. Genç kız babasıyla arasında hiçbir kan bağı olmadığını gördü. Genç kız durumu ailesiyle paylaştıktan sonra panikleyen anne diğer iki kızına daha D N A testi yaptırdı. Diğer kızların da babaları sandıkları kişinin biyolojik babaları olmadığı öğrenildi. Tiroler Tageszeitung gazetesinde yer alan habere göre bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Steiermark'ta bebek sahibi olmak için tedavi gören çiftin doktoru ilk şüpheli olarak akıllara geldi. İddialara göre doktor kadına on dört farklı seansta bilgi ve rızası olmadan yabancı donör spermi enjekte etti. Kadın yalnızca doğurganlık artırıcı bir ilaç uygulandığını sanarak doğal yolla hamile kalacağını düşünüyordu. Ancak bu yöntemle üç kızı dünyaya geldi. Şoke edici detay ise biyolojik baba doksanlı yıllarda aynı doktora sadece hormon testi için başvurmuş ve sperminin izinsiz şekilde saklanıp kullanıldığından tamamen habersizmiş. Tazminat davası açıldı. Şüpheli doktorun hastane kayıtlarının su baskını ya da taşınma sırasında kayıp gibi bahanelerle yok olduğunu iddia ettiği belirtildi. Aynı doktorun başka bir kadın hastaya da benzer uygulamalar yaptığı yönünde bulgular olduğu ifade edildi. Aile doktor hakkında Graz savcılığına ağır dolandırıcılık suçlamasıyla suç duyurusunda bulundu. Ayrıca sivil mahkemede tazminat davası açıldı. Ancak ailenin avukatına göre ailenin amacı maddi değil, gerçeklerin ortaya çıkması ve başka mağdurların da kendilerini göstermesi.